Evet sevgili MK Yapım izleyenleri, bugün Denizli'nin farklı bir lezzetini, daha doğrusu İtalyan mutfağını sizlere tanıştıran Murat Bey'in yanına gidiyoruz. Neredeyse Hürriyet İlköğretim Okulu'nun karşısından, tarihi konağın arasından giriyoruz. Kendisi 7 çeşit makarna yapıyor ve hakikaten biz test ettik. Çok güzel lezzetleri var. Haydi hep beraber bakalım.
Merhabalar. Ben doğma büyüme Avusturya Viyana. Böyle bir hayalim vardı, gerçekleştirdim. İtalyan usulü makarna diyoruz. Domates soslu, ton balıklı. Benim en sevdiğim menü. Krema sosu.
Evet sevgili Denizliler, sevgili takipçilerimiz, malumunuz olduğu üzere Türk mutfağı dünyada her zaman dillendirilen ve özellikle tavsiye edilen ve çok rağbet gören bir mutfak. Bunun yanında İtalyan mutfağı da var. Şimdi yanımızda Murat Bey var. Yıllardır İtalya'da yaşamış. Hatta babası ve kendisi de ünlü tenör Pavarotti'ye bir fiil yemek yedirmiş. O anları yaşamış güzel insanlar var. Ve Denizli'de bir mekan açtı. Bugün oraya misafir olduk. Ton balıklı, salçalı makarna ve neyliydi?
Krema soslu, krema mantarlı, mantarlı krema soslu makarnamız var.
Hoş geldiniz Denizli'mize diyelim.
Merhabalar, merhabalar. İsmim Murat Kemahlı. Doğma büyüme Avusturya, Viyana. Babam dediğimiz gibi 25 senedir İtalyan lokantasında çalışıyor. Viyana'nın turistik bölgesi. Çok ünlülerin gitmiş olduğu bir mekan. Pavarotti'den başlayalım. Fatih Terimler'in gitmiş olduğu bir mekan. Babadan gelme bir merak, bir hobi diyelim. Denizli'ye geldim tatil olarak, tatil amaçlı bir hava değişikliği olsun diye. Böyle bir şey gerçekleşti. Aslında hayalimde de vardı her zaman bir şey, kendi iş yerimi kurayım diye. Böyle bir şeye kalkıştık. Bakalım artık.
Spagetti diyorlar. Neden spagetti diyorlar? Bizim bildiğimiz makarna. Yani ne farkı var?
Spagetti uzun makarna oluyor. Uzun makarna spagetti, kısa makarna penne.
Burada ne yapıyoruz şimdi? Denizli hakkında nasıl bir hizmetler veriyoruz? Çünkü yani lezzeti mükemmel. Arkadaşlarımız az önce yapım aşamasında da çektiler.
Benim tabii yerim fazla müsait olmadığı için 7 çeşit makarnam var. Penne limone, krema soslu limonlu. Yaz mevsimine çok gidiyor. Çok beğeniliyor. Mantar soslu, krema soslu mantar makarnam var. Ton balıklı, domates soslu spagettim var. Daha birkaç çeşidim daha var yani. Gelsinler görsünler. <laughs>
İtalya'dan, Pavarotti'den, babanızdan biraz bahsedelim mi? O dönem nasıl geçti? Çocukluğunuz hep beraber mi?
Babam dediğim gibi babam 25 senedir çok ünlü bir mekan aslında. Viyana'nın göbeği turistik bölgesinde çalışıyor 25 senedir. 40 senelik bir mekan. Mekanın yan tarafında opera var. Operadan çıkanlar genelde oraya yemek yemeye gidiyorlar yani. O yüzden öyle Ristorante San Carlo o ismine devraldım. <laughs> Öyle yani öyle gerçekleşti.
Ne istiyorsun Deniz'de, ne hedefliyorsun? Şimdi bu lezzetleri Denizli'ye getirdin.
Hedefim
Çok da güzel.
tabii Türkiye'de fazla bir makarna kültürü yok. İnsanlar daha çok alışmış tosttur, kokoreçtir, köftedir. E, Amacım denemek, denemek, görmek, öyle yani.
Bizim gördüğümüz kadarıyla bayağı bir ilgi alaka var yalnız. Bayağı insanlar gelip gidiyorlar.
Gelenler şimdiye kadar hiç pişman olmadılar yani. Damak tadı uydu lezzet olarak. Ama bakalım artık yani öyle bir büyük bir hedeflerim de yok aslında. Aklımda öyle büyük rakamları yok. Sadece hayalimi gerçekleştirmek istedim. Böyle yani.
Çok teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
O zaman bir deneyelim, tadalım bakalım.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Evet sevgili dostlar, yemeğimizi yedik. Harikaydı. Tek kelimeyle muhteşemdi. Şimdi de türkü resitali. Dinleyelim bakalım. Ne dedi Murat Bey? Bir makarna yiyene bir türkü bedava. Şimdi türkü hakkımızı kullanıyoruz.
Tabii ne kadar da İtalyan mutfağı olsaz, türkülerimiz bizim. O yüzden bir Ege Zeybe ile, Aydın Zeybe ile devam edelim. Haydi brefeler!
İtalya'da bizim gibi türküler var mı? Ya da bir İtalyanca şarkı alalım mı? <laughs> Şarkı olmaz sazda da.
İtalyanca. <laughs> Biraz zor, biraz zor. Saz da zor. <laughs>
O zaman türküler bambaşka diyoruz. Türküler...
Ayaş yollarından açtım da geldim, yanını yanıma ölçtüm de geldim. Boyun boyunuma ölçtüm de geldim. Alnım
Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Derin uykulardan kaldırma beni, seviyorum diye kandırma beni. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Evet arkadaşlar, herkesi Ristorante San Carlo'ya bekliyoruz.
Şimdi bu olmadı ama biz yemeğimizi yedik. Bir türkü dedin, sen iki türkü çaldın, biz yine borçlanmış olduk.
<laughs> Ne yapalım? <laughs>
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bedenimiz doydu, ruhumuz da doydu. Biz gidebiliriz artık.
Teşekkürler, sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.